Muğla'nın Marmaris ilçesinde iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarındaki orman yangınlarında on beş bin hektar alan zarar görmüştü. O alanları yeşillendirme çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Burada yandıktan sonra e, Orman İşletme Müdürlüğümüz öncelikle bu yanan e, ağaçlarımızı e, araziden temizledik. Temizledikten sonra görüyorsunuz teraslarımız var. Burada fidanlarımızı on bir on bir iki bin yirmi birde ilk fidanlarımızı diktik. Daha sonra önceliğimiz bizim doğal gençleştirme. Yani ağaçların kendi tohumlarını dökmesi sonucu çimlenmesiyle elde ettiğimiz fidanlarla bu sahayı e, başarılı hale getirdik. Yani burada ormancı teknik elemanlarımızın planlı çalışmaları sonucu bu hale gelmiştir.
Muğla Orman Bölge Müdür Yardımcısı Adnan Güller, yanan alanların imara açılmasının söz konusu olmadığını söyledi.
Kesinlikle öyle bir şey olamaz. Ormanlarımız anayasamızın yüz altmış dokuzuncu maddesi kapsamında koruma altındadır. En ufak bir bir metrekare alan bile yapılaşmaya ya da bir başka kişinin kullanıma açılma imkanı yoktur.
Güller, yeşillendirme çalışmalarındaki son durumu şu sözlerle aktardı.
Doğal gençleştirme çalışmaları yaptık. Rehabilitasyon çalışmaları yaptık. Çok az bir yerde de e, suni gençleştirme dediğimiz fidan dikimimiz var. Bu az alanda diktiğimiz fidan sayısı yaklaşık beş yüz bin kadar. Gördüğümüz gibi bunun diktiğimiz fidanlarda işte mavi servi, kara servi, zakkum, e, Kıbrıs akasyası e, dediğimiz türlerle beş yüz bin adet fidan diktik. Ama bunun dışında milyonlarca e, tohumdan gelen fidanlarımız var.